Yapacağım. Yapacağım.
Gel. Korkma gel. Korkma gel.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne.
Yavaş.
Sen de benim ardımdan bir türkü söyle.
Açabilirsin. İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun. Gel üfle. Ya sürpriz. Biz unutmadık. Hadi. İyi ki üfle. Evet. Önce Glückwünschen. Dur bir de ben görüneyim. Hadi. Hem senin sevdiğin şarkıyı açtım. Şimdi bu üfleyince sen lambayı yakabilirsin. Hadi üfle. Evet. Tekrardan. İyi ki doğdun Büşra. <laughs> Hemen böyle bir şey hazırladık sana.